Alabildiniz mi izni? Gerekli tüm yerlere başvurularımızı yaptık. En kısa zamanda çıkacağını umuyoruz. Hapishaneden bir haber var mı? Onları geri oraya yollamayacağız değil mi? Yok başka bir hapishaneye sevk edecekler. Ama. Ama? Bakın sizin açık konuşacağım. Bu trolarlar tekrarlanabiliyor. Yani başka bir hapishaneye de sevk edilseler... Yani bu saldırı yapan kişiye ya de kişiler peşini bırakmayacaklardır. Ya Firuzan onları ölüme terk etmeyeceğiz değil mi? Ya bunun bir çaresi çözümü yok mu? Savcıyla ve cezaevi müdürüyle konuşup özel hücre alınması konusunda elimden gelen her şeyi yaparım. Ama dediğim gibi yani bu adamların sağ solu belli olmaz. Öldürecekler onu. Dişak bir sakin ol. Peki bunu kimin yaptırdığını bulamaz mıyız? Yani Aziz'in bir sürü tanıdığı var. Araya birilerini soksak. Elimden gelen her şeyi yapacağım. Siz gönlünüzü ferah tutun. Tamam teşekkür ederiz. Bela'ya inanamıyorum ya. Düştüğümüz şu duruma inanamıyorum. Şuraya bak. Hastane yatağına kelepçelenmiş yatıyoruz. Daha birkaç saat önce... ...deş gibi hapishane tuvaletlerini temizlerken... ...şişlendim resmen. O da provasıymış. Çok yakın zamanda öleceğim. Benim bir oğlum var ya. Bana sana bir şey olur sonra kim bakacak Baba. Düşünme artık bunlar. Annesi var, halası var. Canları gibi seviyorlar onu. Öleceği zamanı bilmek insanı delirtir derler ya baba. Beni delirten ne biliyor musun? Pişmanlık. İşim işim diye debelendim durdum gece gündüz. Oğlumun en önemli günlerini bile kaçırdım. Sorsan en sevdiği film ne onu bile bilmem. En son neye en çok güldü onu da bilmem. Üzme artık kendini. Sen ne yaptıysan onun için yaptın. Ona daha iyi bir gelecek hazırlamak için yaptın. İleride bir gün o da anlayacaktır bunu. Ve ben anladığını bile göremeyeceğim. Hayat, net çok pişmanlıkla dolu. Baba sana bir şey soracağım. Ömer'i gerçekten sen mi öldürdün? Bu sessizliğini evet olarak mı kabul etmeliyim? Hadi baba söyle. Savaş denen adam durup dururken musallat olmadı bize değil mi? Ömer'i sen öldürdün değil mi? Hayır. Ben öldürmedim. Necati öldürdü. Ne? Abim? Neden? Nasıl ya? Çocuklarım var benim. Daha çok küçükler. Sadık! Beni duymuyor musun? Kimseler yok mu? Duymuyor musun beni Sadık? Yardım edin! Demek ondan öyle. Durmadan içiyor. Ayık olmaya tahammül edemiyor değil mi? Kimsenin bilmesini istemedim. Zaten çok eziyet çekti çocuk. Bilinirse daha beter olacaktı. Daha ne kadar beter olabilir ki? Adamın hayatı mahvoldu. Alkolik işe yaramaz birine dönüştü. Ne yapsaydım oğlum? Abi, ihbar mı etseydim? Hayır tabii ki. Bütün suçu üzerine alıp yıllarca sakladım. Annemden bile. Sevdiği adam senin öldürdüğünü sanarak yaşadı öldü değil mi? Yapacak bir şey yok. Sır saklamanın da bir bedeli var oğlum. Doğru diyorsun. Sırsaklamanın da bedeli var. Hepimiz o bedeli ödüyoruz işte. Kadere bak be baba. İki oğlun da katil oldu desene. thank you